Siri teyzemiz bakalım bize bu sefer nasıl slime yaptıracak. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, video başı kalbi kocaman geliyor bu sefer. Şöyle kalbimi kabul edin ve en sevdiğiniz renkteki kalbi atmayı unutmayın arkadaşlarım. Hadi başlayalım. Siri slime'ı yönetiyor diyebilirsiniz. Siri'den ne çıkarsa slime diyebilirsiniz. Al bakalım Buse'cim, Siri teyzeyi aç konuştur. Siri slime'ımızı yönetiyor. Slime challenge başlıyor.
Başlarsın.
Bir senkron uyduramıyoruz. Hadi bakalım.
Selam Siri.
Hey.
Nasılsın?
İç güveysinden halliceyim.
Ne? O ne demek?
<laughs> İç güveysinden hallice.
Bu, sen bu kelimeleri nasıl bilirsin? Sen nerelisin?
Bilirim bilirim.
Wow!
Siri nerelisin?
Siri Türkmüş Buse.
Ben Siri, Kaliforniya'da Apple tarafından tasarlandım.
Kaliforniyalıymış. Siri kaç yaşındasın?
Türk.
Şark rüzgarı kadar yaşlıyım ama ruhum bir tırtıl kadar genç.
Allah'ım bu ben şark rüzgarı kadar yaşlıyım ama ruhum bir tırtıl kadar genç. Evet doğru. Bunu ekran resmi alabilir miyiz? Evet Siri, bu bizim parolamız olsun. Şark rüzgarı kadar yaşlıyım. Wow! İdolümsün Siri. Hadi başlayalım.
Siri, annem kaç yaşında?
Annemin yaşını bilmiyorum.
Bilmez zaten. Şimdi Siri ve arkadaşlarım, challenge'ımızın konsepti şöyle. birden otuza kadar malzemeler var. Kimisi slime'ımızı mahvedecek, işe yaramaz malzemeler, aseton diş macunu gibi, oyun hamuru gibi. Diğerleri ise muhteşem güzel slime güçlendirici malzemeler. Siri'miz karar verecek. Biz de kazanmış olduğumuz malzemelerin hepsini kabımıza dolduracağız ve slime'ı yapacağız arkadaşlarım. Boraks suyumuz ve tutkalımız ortak. Hadi başlayalım.
Siri bir ile otuz arasında bir sayı söyler misin?
Bunun yanıtı yedi.
yedi. Dın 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 dırı dırı dın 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 dın.
Dın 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 dın. Dere dere.
Şu olabilir mi? yedi bu.
Ya yedi. En sevdiğim, kendim için hazırlamış olduğum Numnoms Snackables gevrekler arkadaşlarım.
İnanamıyorum.
Tahıl gevreklerin hepsini sen aldın.
Num Noms Creals'lı slime yapacağım.
Ya of ya, slime'ın çok güzel olacak.
Kaşığım bile var. Haha.
Siri, birden otuza kadar bir şey söyler misin?
Yanı dokuz.
Dokuz.
dokuz işte gördüm.
Ya makyaj temizleyicisi.
İşte bu.
Hayır, hiç güzel bir şey değil bu Siri.
Hmm.
Hemen katıyorum. Acaba boraks etkisi var mı yoksa slime'ı bozacak?
Yok hayır. Çok fazla katma.
Gerçek, teşekkür ederim.
He, hepsini ekledin ya. Ben anneciğim biliyorsun ki barışçıl ve arkadaşçıl ve annecil çocukçul bir çocuk olduğum için.
Teşekkür ederim.
<laughs> Siri birden otuza kadar bir sayı söyler misin?
Bunun yanıtı yirmi sekiz.
yirmi yediyi gördüm, yirmi altı gördüm. Cidden yazmadınız mı? Heh, buldum. İşte bu arkadaşlar.
Gerçekten mi? Önümüzde bir şey görmüyoruz.
Mutfak spreyi. Harika. Hadi gelin hemen sıkıyorum. Creals'larımın üzerine mutfak spreyi. Tamam. İşte bu kadar.
Bu kadarcık mı? Hiçbir işe yaramaz ki bu.
Evet. Yarar yarar. Sıra sende. Toplam beş malzeme seçeceğiz. Sıra üçüncü malzemede.
Beş malzeme olmasın ya.
Pardon, annemin ikinci malzemesi.
Siri, benim için birden otuza kadar bir sayı lütfen, çok acil.
<laughs> Neden böyle yapacağım ki?
Acil servisler aranıyor.
Ah!
Üç.
Ah, ah, vazgeç vazgeç.
Ah.
Tamam.
Ah anneciğim yüz on iki arıyordu. Ah.
Hadi.
yüz on iki mi?
Hadi.
Topla rakamları dört. dört benim rakamım olsun.
Hayır öyle bir şey yok. Haydi bakalım.
Siri birden otuza kadar bir sayı lütfen.
Bunun yanıtı on iki olur.
on iki.
on iki.
on iki. on bir, on iki. İşte bu.
Wow, yaşasın, harika, severim.
Güzel, evet güzel.
Sevdiğim, her zaman slime dostu olan bir malzemedir bu.
Aa, döktün yalnız makyaj suyunu. Tekrar dökeceksin geri.
Dökülmemiştir o.
Döküldü, ben gördüm arkadaşlar. Bayağı bir döküldü hem de. Devam ediyorum ve sıra bende.
Bak hiç dökülmemiş, gördün mü?
Siri birden otuza kadar bir sayı söyler misin?
Cevap beş olur.
beş. İlk, aa nerede ya?
Bulmak çok zor. beş yok mu yoksa? Olmaz olur mu?
altı. Emin misiniz hepsini yazdığınızda?
Tabii ki bütün rakamları yaz. Burada otuz malzeme var, sayabilirsin Buse'cik.
Anne beş yok.
beş olmaz olur mu? Ceylin yazdı.
Cidden beş yok.
Geç o taraftan bak. beş olmaz olur mu hiç?
Hayattaki şansım arkadaşlar. Bakın yok.
Nasıl yok?
Yok ve yok arkadaşlar.
Ceylin.
Yani istediğim malzemeyi seçiyorum. Bu sizin hatanızdı. Özür dilerim.
Hayır.
Tabii ki bir tıraş köpüğü arkadaşlar.
Ama bana yirmi bir çıkarsa ben de kullanacağım. Tamam mı?
Kullanacaksın.
Ama beş yokmuş.
Ha ha.
Nasıl Ceylin? Yaktın beni Ceylin. Siri teyze gel buraya.
Çok mutluyum.
bir ile otuz arası bir rakam lütfen, çok acil. Tıraş köpüğü lütfen, tıraş köpüğü.
Evet, Siri anlayacak da.
O bilgiyi bu uygulamaların birinde bulabilirsin. Açmak istediğine dokun.
İstemiyorum. bir ile otuz arası bir rakam ne olur, çok acil slime, yoksa yapamayacağım slime'ımı.
Siri de bunu anladı.
Siri, bir ile otuz arası bir sayı söyler misin?
Cevap yirmi üç.
Heh, işte bu kadar ya.
yirmi bir olaydı ya o Siri.
Senin hızına yetişemiyor. yirmi üç işte Rich markalı metalik mavi boya pek işine yarayacak cidden. Pektir pek yani. Bitmiş mi yoksa? Woohoo! Aa, bitmemiş. Devam.
Slime çok güzel olacak. Al bakalım, al.
Dördüncü malzemem için Siri'ye sorumu soruyorum. Siri bir ile otuz arasında bir sayı söyler misin bana?
Cevap on sekiz çıkar.
on sekiz. on sekiz de yokmuş şimdi arkadaşlar.
Var var. Ay nişasta.
Var mı? Süper, harika. Nişastamı şu num kaşığımla alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir silme dolu kaşık. Dırırım.
Yeter yeter bu kadar.
Harika.
Yeter bu kadar.
Biraz daha katayım ya. Heh, şöyle biraz daha katayım.
Siri lütfen bana bu sefer bir güzellik yap ve güzel bir rakam söyle. bir ile otuz arası bir sayı söyler misin?
Bunun yanıtı yirmi.
yirmi.
yirmi mi? yirmi bir olaydı o.
yirmi.
yirmi işte, yirmi bu.
yirmi. Woohoo! Yine bir makyaj temizleyici. Harika. Arkadaşlar efsaneyim ya. Ben cidden efsaneyim. Siri seni seviyorum dostum.
beşi kabul etmiyorum. Lütfen altı olsun.
Siri seni çok seviyorum.
Hayır, olamaz.
Ah, Siri sana aşığım.
Hayır, olamaz.
Siri beni seviyor musun?
Bence harika birisin.
Teşekkür ederim tatlım.
Siri beni seviyor musun?
Sana saygı duyuyorum.
Ha ha ha.
Yaşımdan dolayı mı?
Anladığımdan emin değilim.
Anlamaz anneciğim seni. Siri bana bir ile otuz arasında bir sayı söyler misin?
Cevap dört olur.
dört.
Dört işte bu. Of ya, ay Siri seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum Siri.
Köpük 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 muhteşem güzel harika bir slime olacak. Burada gerçekten hasetimden, sinirimden, öfkemden çatlıyorum.
Ve son malzemelerimiz.
Siri teyze, bir ile otuz arası muhteşem güzel bir malzeme söyler misin?
Bir arası malzeme söyleyecek.
Pardon. bir ile otuz arası bir sayı söyler misin?
Senin konuşmanı tercih ederim.
Ben de senin konuşmanı ve bir rakam söylemeni tercih ederim. Siri bir ile otuz arası bir sayı söyler misin?
Senin bir şeyler söylemen ilişkimiz için çok daha iyi bir.
bir ile otuz arası bir sayı.
Cevap yirmi iki.
yirmi iki. Ay bu yirmi biri nasıl teğet geçmeler ama ya.
yirmi üç, yirmi iki, bir türlü yirmi bir diyemiyorsun be teyze.
yirmi iki mi? İşte el ve tırnak bakım kremi. Pek yani.
Kozmetikten gidiyoruz arkadaşlar. Yüzümüzü temizledik. Şimdi ellerimize bakım yapalım.
Hadi ekstra birer malzeme daha seçelim ve altı malzemeyle bu slime'ı yapalım arkadaşlar. Siri seni çok seviyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Bir daha söyle.
Seni çok seviyorum. Bana bir ile otuz arasında bir sayı söyler misin?
Bunun yanıtı yirmi altı olur.
yirmi altı. Bakalım hangi mükemmel malzeme geldi bana. Dırırırım. Efsaneler efsanesi. Harika bir slime için hiçbir engelim yok.
Siri seni sevdiğimi söyleyemeyeceğim, üzgünüm.
Bunu duyduğuma üzüldüm. İstediğin zaman benimle konuşabilirsin.
Siri bir ile otuz arası bir sayı söyle, aramız düzelsin.
Cevap on beş çıkar.
Aferin.
on beş.
on beş ve son. on beş.
on beş işte bu arkadaşlar.
Ne? Ne?
Yani pekin peki pektir pek.
Baby lotion. Bebek kremi de çıktı. Hepsini boşaltacağım. Birazcık malzemelerim çoğalsın. Evet canlarım, canım arkadaşlarım, bütün malzemelerimi seçtik. Bunların hepsini ben değil, Siri seçti. Bakalım nasıl bir slime ortaya çıkacak. Hadi yaklaşın. Slime yapımına hazırlar. Önce yapan kazanır.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadının bu hırsı beni bitirecek arkadaşlar.
Bu berbat malzemelerle nasıl slime yapacaksam.
Ben alacağım. Hayır, hayır benim.
Ama benim slime'ım az olacak. Az tutkal kaldı bana. Tamam neyse ki hadi. Hadi arkadaşlarım hadi. Önce yapan kazanır dedik ya. Önce şu tutkallı malzemelerimin hepsini bir karıştırayım. <gasps> Rengim çok güzel oldu. Boncuk mavi. Ve slime'ım jelleşiyor mu?
Bende boya yok arkadaşlar ama pofuduk bir slime var.
<gasps> Hem de bıngıl slime oluyor Buse.
Ben de boraksımı ekliyorum.
Fazlasıyla boraks eklemek durumundayım çünkü slime'ım bir türlü. Evet oldu. Yaşasın arkadaşlarım ya. Çok güzel oldu Buse'cim. Tam istediğim gibi bıngıl bir slime oldu. Çünkü bol miktarda makyaj temizleyici, bebek kremi, işte o su bu su vardı. Tutkalım da azdı ama harika bir slime oldu. Wow! Gerçekten bak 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 su slime oldu. Ele yapışmıyor, kesinlikle ele yapışmıyor. Vay canına da vay canına. Hazır slime'lardan ne farkı var bunun Buse bak.
Evet, hadi hiçbir farkı yok.
Asla elime yapışmıyor. Ve at yapışsın slime oldu ya, çok güzel.
Açılıyor. Elime ıslaklık hissi veriyor ama asla yapışmıyor. Bu tam bir slime. Mıngıl slime oldu arkadaşlarım. Wow. Su slime da denilebilir. Benim slime'ım. Bu senin slime'ı. En çok hangisini beğendiniz arkadaşlarım? Canım arkadaşlarım.
Dur daha ben göstermedim. Bende ne cevherler var.
İşte bir şey yok. Benim slime kadar başarılı mümkün değil. Olamazsın Buse'cim bak. Bu bir sanat eseri. Bu slime, slime yapımı tarihine geçecek bir slime Buse'cim. Bakar mısın? Siri ya çok teşekkür ederim. Siri sana olan sevgim, ilgim pek bir arttı. Haberin olsun şekerim. Bundan sonra.
Ama o sana sadece saygı duyuyor.
Evet, yaşından dolayı değil mi arkadaşlar? Evet, beni yaşlıyım diye pek beğenmiyor galiba değil mi? Siri kaç yaşında Buse?
Soralım hemen. Siri kaç yaşındasın?
Seninle aynı yaştayım.
Ne? Bir de ben sorayım.
Vay!
Gel. Siri kaç yaşındasın bebeğim?
Daha dün doğmuş gibi hissediyorum.
<laughs> Yani benimle aynı yaşta anneciğim.
Ya daha dün doğmuş gibi hissediyormuş kadına bak ya. Bu yaşam enerjisini nereden alıyorsun Siri?
Üzgünüm, anlayamadım.
Bu yaşam enerjisini nereden alıyorsun Siri?
Benden.
Üzgünüm, anlayamadım.
Aa, enerji ile pek bir alakası yok arkadaşlar.
Evet Buse'cim. Ne düşünüyorsun slime hakkında? Senin slime ilgimi bile çekmiyor. Böyle bir slime dururken burada. Ya çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel. Ne diyorsunuz arkadaşlarım? En çok hangimizin slime'ını beğendiniz? Siri seçti, biz yaptık. Şimdi challenge'ımızın son etabı. Bu etapta sizler yarışacaksınız. Hadi bakalım herkes oylarını kullansın. Ve artık videomuzu bitirelim, vedamızı edelim artık. Elleyebilir miyim? Çok çıtır diyorsun Buse'cim. Aa çok sert. Kopuyor bir kere. Kopuyor. Böyle kopuk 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 arkadaşlar. Ya ne kadar. Ya kopartamazsın.
Bu pop. Nasıl?
Kopartamazsın.
Kopuyor. Aa, yapışıyor.
Hiç de yapışmıyor. Bana hiç yapışmıyor.
Aa, al şunu elinden.
Hayır hiç yapışmıyor.
Aa, berbat arkadaşlar.
Slime dediğin yapışır bir kere. Böyle sümük gibi olur.
Berbat.
Evet. Sümük slime yaptım arkadaşlar. Bunu gururla söyleyebilirim. Gerçekten bakın slime dediğiniz böyle olmaz mı? Akışkan, yapışkan.
Slime dediğiniz böyle olur. Açılır açılır ve
Oo, cidden Buse.
Evet, veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.